Herkese günaydın. Ben dershaneye gideceğim. Şimdi içeriden ses geliyor. Böyle annemin kurutma makinesi sesi. Bunu yapabilecek hiçbir şeyim yok yani. Ben daha yüksek konuşmaya çalışıyorum sadece. Hazırlandım işte. Şu şekilde giyindim. Gidiyorum. Ders programı falan. Zaten şu an geç kaldım bu arada. Konuşma aslında hiçbir vaktim yok. Neyse şimdi gideyim ayakkabımı falan giyeyim. Orada olmadı zaten eve gelince falan görüşürüz. Ben neler yaptım ya da sistemi size anlatacağım. Sadece sabahtan bir giriş yapmak istedim. O zaman şimdilik. Arkadaşlar çıktım. Çok geç kaldım. Yani gerçekten artık geç kalmanın sınırını zorluyorum. Bugün dershanede ikinci günüm. Birinci günümde de arada tatil olduğu için diyemedim. Birinci günümde de çok geç kaldım. Çok geç kaldım. Yani hep geç kalıyorum yani. Arkadaşlar şimdi içeri girdim. Bugün soru çözümü falan yoktu. O yüzden bir şey çekemedim okulda. Yani full derse girdim sadece. Ama piercingçiye uğradım ve bunu size göstermem gerekiyor. Ben deldirdiğim andan beri şu hızmama halka takmak istiyorum. Ama başta halkayla delinmiyor. İyileşme süreci çok zor oluyormuş diye. Sonrasında da gittim kalmamıştı vesaire sipariş etmiştik. Bugün gelmiş. Size şimdi onu göstermek istiyorum. Birazcık daha aşağı döneyim. Bakın. Geneliniz beğenmemişsiniz. Şaşlanmadım çok. Bu da benim kelimemdir bu arada. Alışın. Şaşlanmadım çok. Çünkü saçımı da çok beğenmemiştiniz. Ama ben çok beğendim ve eyeliner çekmeyi de artık biraz öğrendiğimi düşünüyorum. <laughs> Neyse şimdi gerçekten yeni girdim eve bu arada. Bakın bunlar burada yani o kadar. Şimdi görüşürüz ders çalışırken. Çok heyecanlı arkadaşlar, beraber çalışacağız. Ders çalışırken görüşürüz. Selamlar. Şimdi masamıza oturduk. Bu kadar heyecanlı olduğuma bakmayın da. Tabii video çektiğim için heyecanlıyım yani. İnanmazdım böyle bir video çekeceğime. Neyse şu an kalite birazcık kötü arkadaşlar. Bu videoluk idare edeceğiz. Kameramla ilgili sorunlar yaşamaktayım. Ve ışığım da yok. Yani o yüzden gerçekten çok garip şartlar altında telefon flaşını yüzüme tutarak falan çekmeye çalışıyorum şu an. O yüzden bu videoluk kalitenin kusuruna bakmayınız diyeceğim. Neyse şimdi ben dershaneye yazıldım arkadaşlar. Bir önceki eve geldiğimde bu piercingimi gösterdiğim videoda size demişim ki okuldan geldim falan. Ben geçen yıl da oraya gidiyordum. Geçen yıl gittiğim aynı yere gittiğim için ağzıma dolandı. Yani okul diyorum. Bakmayın yoksa dershaneye gidiyorum. Dediğim gibi bu arada aynı yere yazıldım. Çünkü iyi olduğunu biliyordum. Kazanamama sebebim bendim. Onlarla hiçbir alakası yoktu yani. Ben çok memnundum gittiğim yerden. Hem hocaları da tanıyordum. Hem gerçekten ilgilendiklerini de biliyordum. Bir süre evde çalıştım bu arada. Ben size anlatmıştım zaten. Ama olmadı yani benim gibi birinin bütün gün evde bir yıl hatta bunu yapması çok zor. Yani benim insan görmem gerekiyor. İki süslenip dışarı çıkmam gerekiyor yani. O yüzden o iş öyle olmadı benim için.
Şimdi de ben oraya gittiğimde konularda böyle bir tık kopukluk yaşadık. Yani ben mesela matematikte daha gerideydim. Şu an onlar eşitsizliklerde, mesela parabolü falan ben bitirmemiştim. Ama hani ufak ufak hatırlıyorum. Şu an o yüzden onları çözmeye çalışacağım. TYT kimyayı bitirmişlerdi. Bugün AYT kimyaya başladık. Ama haftada 4 saat kimya var. İkisinde organiğe, ikisinde de 11. sınıf kimyasından başlayacağız. Organiği bütün bir yıla yaymak istiyormuş hocamız. Bugün biraz organiğe başladık işte. Fizikte de bir hocamız baştan bir hocamız sondan mı başladı arkadaşlar, ben onu anlamadım. Bugünkü çünkü bir tane fizik hocamız sondan başladı. Yani şu an modern fizik anlatıyor. Bohr atom modelini anlattı. Diğeri nerede tam bilmiyorum. Yani her şeyi görmedim daha. Beraber görüp öğreneceğiz. TYT biyolojide şeyi bitirdiler. Bölünmeleri bitirdiler. Kalıtımdayız. Bitecek yani, o da çok az kaldı. Ben onları çözeceğim şimdi. TYT biyoloji çözeceğim. TYT kimya çözeceğim. Matematikte dediğim gibi o açığı kapatmak için matematik çözeceğim. Şimdilik o kadar. Bakalım. Ara ara yine konuşursa ne yapacağımı söylerim ama dediğim gibi kalite çok kötü. Yani konuşasım gelmiyor gerçekten. Bir tane ışık vardı böyle bir de küçük minnak. Onu bir şarja takacağız. O şekilde belki daha iyi olabilir. Şimdi ben birazcık derse başlayayım. Sonra bu sorunu halledersem daha mutlu bir şekilde karşınıza gelirim. Arkadaş bu arada nasıl ışık? <laughs> Şaşırırsınız harbiden. Daha iyi durumdayız şu an. Sizi birazcık şuraya koyayım. Şimdi arkadaşlar 49 dakika olmuş. Ben 40 soru çözdüm geometriden. Paralel kenar çözüyordum bu arada. Şu an paralel kenarı işliyor hocamız ama ben gerideyim falan. Onu da yetiştirmeye çalışıyorum bir yandan. Neyse. Paralel kenarda arkadaşlar takıldığım noktalar mevcut. Yani alan kısmında biraz bugün çok iyi anladığımı düşünmüştüm. Gerçi daha bitmedi zaten konu. Ama bugün ben çok daha iyi anladığıma inanmıştım. Çok da öyle olmamış. Neyse size hatta söyleyeyim kaç boşum var falan diye 40 soruda. Ben bakıp geliyorum. Arkadaşlar incelediğim 50 soru falan varmıştı işaretleme olarak 40 soru. Neyse böyle bir yaklaşık 5-6 tane de boşum mevcut. Ya bu geometriden ne yapacağım bilmiyorum. Geçen yılda hayatımdaki en büyük sıkıntı geometriydi yani. Bu yılda aynısı yaşanıyor. Neyse moral bozmuyoruz. Ben şimdi TYT kimya çözeceğim birazcık ama bu arada uykum geliyor. Çok azıcık daha çalışayım, sonra bir kahve içeceğim. Belki o biraz açar diye. Gerçekten gözlerim kapanıyor yani, inanamadım. Ay bu haftaki denemede ne yapmışım biliyor musunuz? Arkadaşlar benim bu zamana kadar evde yaptığım tüm denemelerde gerçekten 90'lardaydım. Hatta şaşırdım bu kadar zaman çalışmayıp nasıl düşmemiş netim falan diye. Ve benim hep Türkçem çok iyiydi yani, hatırlayan hatırlar. Bu denemede arkadaşlar hayatımda yapmadığım Türkçe netini yapmışım. Bu arada artık bu yıl yani her şeyi şeffaflığıyla sokup. Gerçi ben geçen yıl da öyle yaptım ama. Neyse bu yıl da geçen yılki gibi her şeyi şeffaflığıyla açıklayacağım için bunu söylemem lazım. Sınıfımda birinci olmuşum. Ama bu hiçbir anlam ifade etmiyor inanın ki. 79 Buçuk net yapmışım. Hadi yine netim çok az değil deseniz. Zaten normalde 90 yapıyorum. Yani 10 net aşağısı falan hadi. Ama arkadaşlar Türkçem 26,5. Yani Türkçem yok arkadaşlar. Zaten Türkçeden dolayı olmuş. Matematiğim 31 mesela. Yani normalde matematikte o kadar iyi yapmam. Ona rağmen ortalama toplam netim kötü geldi. Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Ben TYT Kimya'da şimdi bu bizim ortak kitabımız Aydın'ın. Şey yapacağım. Atom altı taneciklere kadar bitirdim. Atomların kimliği ve konu tarama. Bir de periyodik sistem çözeceğim. Zayıf etkileşimlere kadar bugün bitiririm diye düşünüyorum. İnşallah. Bakalım. Başlıyorum. Bu kanal bu videodan kurtulamayacak. Öncelikle söylemek istiyorum. Seneye yine bu masadayız. <laughs> Artık öyle bir şey yok arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin. 61 soru kadar bir kimya çözdüm. Ne çözdüğümü haberi olmadan çözmem ne kadar faydalı bilemedim. Kimya çözdüm ama çok hızlı çözdüm. Çünkü TYT zaten periyodik sistem yani. Yarım saatte falan çözdüm. Şimdi gidiyorum, kahvemi yapacağım. Çünkü gerçekten uykum geldi anlamadığım bir şekilde. Saat kaç ki anne? Alakasız yani, saat 9.30, ne uykusu. Ama geç yatıp erken kalkmaya alışamadım yani. Bu alışılacak bir şey değil. Erken yatmaya alışamadım. Neyse gideyim kahvemi yapayım, bir kendime geleyim. Azıcık böyle bir yarım saatte mola vermiş olurum. Sonrasında bir iki saat falan daha çalışırız. Geri geldim. Bir tık acı bir kahve yapmıştım. Bir işe yaradı mı diye sorarsanız. Çok da değil yani ama neyse, devam ediyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Ben şimdi AYT matematik çözeceğim. Dediğim gibi şu an eşitsizlikteler dershanede. Ben kitabın başındayım mantıken, kitabı yeni verdikleri için. O yüzden birazcık işimiz var. Hafta sonu çok çalışacağım gibi duruyor. Cumartesi, pazar. O zaman da zaten yine vlog çekerim. Daha keyifli ve daha yorucu bir vlog olmuş olur. Şimdi buradaki fonksiyonları bitireceğim. Yani fonksiyonlarla ilgili uygulama ve dönüşümler kısmını bitireceğim. Daha sonrasında da bakarız ne kadar sürecek bilmiyorum çünkü şu an. Başlıyorum. Arkadaşlar bu arada bakın, ben bu konuyu çok severim. Çünkü şey gibi yani bilenler anlayacaktır. Bulmaca gibi yani. Şöyle yapınca ne olur, böyle yapınca ne olur gibi. Bu konuyu çok seviyorum. Söylemiş olayım. <laughs> Bir de saat... Ay septum nasıl kaymış? Bir de saatlerimiz 11'i geçmiş bulunmakta tam olarak. Ben bir yaklaşık 200 soru kadar çözmüş oldum. Matematikten de çözdüm işte bir o kadar daha. Toplamını siz şey yaparsınız. Neyse, benim bir duşa girmem gerekiyor. O yüzden şimdi bırakıyorum, gideceğim, duşa gireceğim. Daha sonrasında gelip çözdüğüm bütün testleri bu haftanın başından beri kontrol etmiyorum. Onları kontrol etmem lazım. Çünkü yarın dershane 7'ye kadar ve soru çözümü olacak. Mantıken benim de yapamadıklarımı sormam gerekiyor. O yüzden işte o testleri kontrol edeceğim. Yanlışlarımı ve yapamadıklarımı sorabilmek adına.
Sonra da yatarız diye düşünüyorum. O kadar yani. Bir duşa gireyim, geleyim, bir rahatlamış olayım hem. Daha sonrasında kontrol edelim. Yanlışlarımızı falan tespit edelim. Sonrasında da uyku vakti. Arkadaşlar şimdi yatmaya hazırım. Duşumu falan da aldım. Saçımı da bir miktar kuruttum. Ay ne kadar yorgun gözüküyorum bir önceki halime göre. Neyse doğruyu gösteriyorum zaten. Yoruldum yani. Arkadaşlar her duş alışımda çok mutlu oluyorum. Çünkü dünyanın en güzel hissi duş almak. Yani bunu inkar eden varsa etmesin. Ama her duş alışımda da çok üzülüyorum. Neden? Saçımın kötü bir renge gidişine bir adım daha. Yani gerçekten sürekli çok akıyor. Aktığım böyle yerde o pembe akıyor bu arada. Pembe köpükleri gördükçe ağlayasım geliyor. Çünkü bu rengi çok iyi bence. Her ne kadar annem benden nefret etse de yani bu halimle.
Nefret etmek değil de yakıştırmıyorum.
Annem işte her gördüğünde şey diyor arkadaşlar. Ve her gördüğünün 5 saniyede bir olduğunu düşünürsek. Şu burundaki demiri çıkar, şu saçını da kumrala boya diyor arkadaşlar. Onun da zamanı gelir diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bir an önce gelse iyi olur.
Neyse okula gidiyorum hocalarım diyor bu burnundakini çıkar falan.
Göz zevkimi bozuyorsun.
Yani nereye gitsem herkes bir burnumdaki demire takmış durumda. Neyse ben kendisiyle çok mutluyum. Ve yatmak istiyorum artık. Saat yine 1 oldu. Erken mi yattım? Hayır. Yine geç kalacak mıyım? Evet. Yine azar edecek miyim? Evet.
Hayır, geç kalmayacağız bu sabah.
<laughs> Her sabah herkes böyle uyumamız dışında bir sorun yok. Neyse o zaman gerçekten bu tipimle çok da fazla konuşmak istemiyorum. Ama 5 dakika konuştum artık, olan olmuş. İyi geceler diliyorum. Sabah görüşürüz. Bugün eyelinerlarım eşit değil. Düzeltmeye vaktim yoktu. Yapacak hiçbir şey yok. İdare edeceğiz. Çok dikkatli bakmazsa kimse bana. Bakmasa da anlar ama. Neyse yapacak bir şey yok. Yerimize geldik. Mekansal olarak aynı şeydeyiz, konumdayız. Ben şimdi ne yapacağım? Öncelikle dün yapamadım. Arkadaşlar ben bugün soru çözümünden kalmadım. Dün gece o kadar oturdum, yapamadım, soruları çıkardım vesaire falan. Ama okulda çok sıkıldım. Ben hala okul diyorum. Neyse siz anladınız artık o şeyi. Çok sıkıldım. Tayt çok sıktı. <laughs> Daha çok belimi sıkıyordu. <laughs> Falan gibi dertlerim vardı. Bir de ayrıca ben şöyle düşünüyorum. Bu benim bir tezim, bahanem değil asla bu arada. Gerçekten söylüyorum. Bir sorunun çözümüne siz ne kadar bulmak için uğraşırsanız o sorunun çözümü o kadar aklınızda kalıyor. O yüzden benim oturup evde işte kitabın çözümünden baktığımda hemen direkt işte alıp soru defterime yapıştırdığımdaki şeyle bir öğretmene sormak bence aynı şey değil. Annem inanmadı şu an. Anlamadım neden olduğunu ama bunu bana katılanlar aşağıya yazsın. Gerçekten bir soru için ne kadar uğraşırsanız o kadar aklınızda kalıyor. Bu ışık yine söndü. Çok kötü bir video yani. Şey olarak, teknik olarak video çok kötü bir video oldu.
Neyse ben şimdi soru defterlerimi yapacağım. Sonra size nasıl yaptığımı da gösteririm. Arkadaşlar saatler 11'i gösteriyor. Ben bugün totalde 250 soru falan çözmüş oldum. Yapamadığım sorulara falan da baktım. Öyle bence verimli bir gündü yine. Güzel bir gündü. Ve artık kendimi yorgun hissediyorum. Yani bu hafta ilk defa dershaneye başladığım için büyük ihtimal ayak uydurmakta zorlanıyorum. Geçecektir. Alışacağımdır yani. Alışacağımdır. Neyse. Yarın deneme günü bu arada, dersim yok. Cuma günleri saat 10'da deneme var. Denemeden sonra çıkıyoruz direkt. O şekilde ben bu videoyu burada kapatacağım. Bu denemenin sonucunu da bir sonraki videoda söylemiş olurum size. Video beğendiyseniz beğenmeyi ve kırmızı butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu videodaki görüntü kalitesi için özür diliyorum. İnşallah bir dahakine olmaz. Görüşürüz.